Arkadaşlar. Nereye geldik yine? Trene geldik. Evet, trenciler yine trene geldiler. Hadi hangi renge bineceksiniz? Binin bakalım. Masal pembeye bindin ama buradan turuncu gibi gözüküyor. Kuzeyde turuncuya. Tamam binin, evet, birbirinize yakın olun, daha güzel çekerim sizi. Mutlu musunuz? Bakayım size. <laughs> Bakayım, rengarenk bir trene bindiler. Gidiyor. Güle güle çocuklar. <laughs> Trenleri gidiyor. Güle güle. Oo, çok güzel trenleri var. Bakar mısınız tipine? Bir de şarkı söylüyorlar. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Çok tatlıymış treniniz. Kuzey, Masal. Evet, kemerimizi bağlayalım, doğru.
Ben bağlamıyorum.
Arabaya da binsek, trene de binsek bağlayalım değil mi?
Ben bağlamam.
Bakayım. Çok güzel olmuş be. Rengarenk bir tren. Nereye gidiyorsunuz? Beni almadınız, gidiyorsunuz trenle. Bayıldım rengarenk treninize. Çok güzelmiş. Küçük ördekler. Küçük ördeklerim. Ay, rengarenk ya. Nereye gidiyorsun Kuzey? <laughs> Sen Masal? Uzun bir yolculuk mu? Tamam.
Ben de babamı.
Babana tamam. Tren garına gidiyorlarmış. Oradan da babaların yanına. Gidin bakalım. Geliyorlar. Bu trenin iki gözü varmış. Geldiler düdüt. Çuf çuf, pardon. Çuf çuf. Görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Direksiyonunuzu tutun. Kalkma Kuzey, otur. Kalkma oğlum. <laughs> Gözlü tren, ağızlı tren bana doğru geliyor. Ezileceğim, imdat. Yavrum. Aa, bu tren beni eziyor. Bu tren beni eziyor çocuklar. Kaçtım. O ne, mektup mu yazdın bana trenden? <laughs> Allah'ım ne kadar beğendiler. Buraya geliyoruz, bunu istiyorlar sürekli.
Çok mu güzel? Çok mu beğendiniz? Birazdan biter. Birazdan biter, haberiniz olsun. Bayağı bir sürdünüz. Birazdan durur bence. Bayağı oldu çünkü. Birazdan duracak. Tren geliyor. Bana el sallayın. Trenden bana el sallayın. <laughs> Masal, trenin pembe ama burada turuncu gözüküyor. Çok tatlı bir şeker pembesi var ama. Hadi son olsun artık, çok yoruldum. Bitti mi? Bitmek bilmiyor çocuklar. Bu tren bitmek bilmiyor.
Kokuyor.
Ne? Kum, evet. Kum havuzu da var burada. Kum alanı pardon. Ama çok yorulduk artık. Biraz oturacağız, tamam mı çocuklar? <gasps> Bitti. <laughs> Hadi bana hoşça kalın da deyin trenlerde. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.